Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Burgan Bank sim kart bloke kaldırma işlemi nasıl yapılır sorusunun cevabını bu videoda vermeye çalışacağız. 3 farklı yöntemimiz mevcut. Birincisi Burgan Bank Çağrı Merkezi. 0850 222 8 222 numaralı çağrı merkezini arayarak sim kart blokesi kaldırma talebinde bulunabilirsiniz. İlk yolumuz bu şekilde. Müşteri temsilcisini arayarak gerekli güvenlik sorularını cevapladıktan sonra Burgan Bank ait sim kart blokenizi kaldırabilirsiniz. İkinci yolumuz Burgan Bank şubeleri. Size en yakın Burgan Bank şubesine gidebilir, dilekçenizi eksiksiz doldurarak blokenizin kaldırmasına onay verebilirsiniz. Üçüncü yolumuz Burgan Bank ATM'leri. Burgan Bank sim kart blokesi kaldırma yukarıda belirtilen kanallar aracılığıyla yapılabilmektedir. Şubelerde sıra beklemek istiyor musunuz? Burgan Bank çağrı merkezleri ve ATM'lerden blokenizi daha kısa sürede kaldırabilirsiniz. Hiç zaman kaybetmeden blokenizi kaldırmalısınız. Burgan Bank ATM'lerinden de yine aynı şekilde sim kart bloke kaldırma işlemi gerçekleştirilebilmekte. Bu videomuzda sizlerle birlikte Burgan Bank'ın sim kart bloke kaldırma işlemi nasıl gerçekleştirilir sorusunun cevabını vermeye çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.